Sabır bugün birilerinin tarif ettiği gibi televizyonun karşısında Müslümanların maruz kaldıkları zulmü seyrederken sabır tesbihatı çekmek değildir. Yine sabır birilerinin iddia ettiği gibi ya da söylediği gibi Allah'ın Müslümanlara yardım etmek duasında bulunmak da değildir. Zalimleri görmezden gelmek hiç değildir. Sabır zalimi muhasebe etmenin diğer adıdır. Sabır zalimin zulmüne rağmen hakta istikamet üzere olmaktır. Sabır cezaevine girmiş olmakla beraber çıktıktan sonra nerede kaldık paylaşımını sosyal medyada yapmanın diğer adıdır. Sabır zalimlerin bütün zulmüne rağmen namazda, ettehiyyatüde Allah'ı birlediğim parmağım sizin batıl dünyanızı asla onaylamayacaktır demenin diğer adıdır. Yoksa birilerinin dediği gibi televizyonda olup bitenleri seyretmek ve seyrederken de Allah'ım Müslümanlara yardım et, bize de sabır ver ya Rabbi demek değildir. Böyle bir sabra Allah Azze ve Celle iktidar vermez.